Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda Çinli Cherry markasının artık ülkemizde satış yapacağı ve önümüzdeki bahar aylarında Nisan-Mayıs gibi satışa sunulacağından bahsettim. İki gündür haberlerde zaten görmüşsünüzdür arkadaşlar. Videosunu da bir kenara koyarım, oradan bakarsınız. Şangay Limanı'ndan 4000 tane Cherry markasına ait otomobil yola çıktı ve yaklaşık 30-35 gün sürmesi bekleniyor. Haberlerde baktığımız kadarıyla İzmit Derince Limanı ve İtalya Limanı'nda Trieste'ye ineceği söyleniyor. Kaç tane aracın ülkemize, kaç tane aracın Avrupa'ya gideceği tam belli değil ama birçok modelin geleceği söyleniyor. 3 tane modelden bahsediyor Cherry markası ve bununla alakalı haberi de okuyacağım size arkadaşlar. 3 modeli Chery'nin Türkiye sitesinden de bakabilirsiniz. Güzel de bir site yapmışlar. O site üzerinden de nasıl başvuru yapacağınızı da göstereceğim size. Omoda 5, tiggo 7 Pro ve tiggo 8 Pro olarak 3 tane modelle ülkemize gelecek. Ve hatta Çin'den, Şangay'dan gemiye bindirilirken tören falan yapmışlar. İşte Türkiye'ye gidecek araçların listesi gibi. Resmini bulursam onu da koyacağım size arkadaşlar. Resmen böyle törenle araçlar gemiye bindirilmiş ve gönderilmiş. Son dönemlerde limanlarda çok fazla sıkıntı olduğu ve ulaşımda aksamaların yaşandığı söyleniyor. İzmit limanına ne zaman gelir, ne zaman gelmez bilinmez ama yaklaşık bir 30-35 günlük bir süresi var. Gemi şu anda yolda ve ülkemiz pazarında artık Cherry diye bir marka var. Gerçekten çok güzel modelleri var. Sitesini ben şimdi göstereceğim size. Hangi modellerin ne şekilde olduğu, nasıl seçim yapabileceğinizin hepsini siteden de gayet de güzel bakabilirsiniz arkadaşlar. 4000'e yakın aracın ülkemize geleceği ve Nisan ayında satışa sunulacağı söyleniyor. Ben şöyle siteden baktım. Gerçekten çok güzel özellikleri var ve yakışıklı arabalar. Kasaları da çok güzel. Özellikle Omoda 5 modelini gerçekten çok beğendim. Görüntülerini de size koyacağım zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Yakıt tasarrufunun oldukça güzel olduğu 1.6 TGDI modelle geleceği söyleniyor arkadaşlar. 7 ileri çift kavramalı tam otomatik şanzımanla gelecek. Daha önce bir Kia çekmiştik. Videolarımda var. Orada TGDI motordan bahsetmiştim. Turbo, direkt enjeksiyonlu bir motor ve çok fazla versiyonları var bu motorların. 2.0'ları, 1.6'ları, TGDI'ları, GDI'ları, yani gerçekten güzel bir motor. Yeni nesil bir motor. Büyük ihtimalle ülkemize 1.6 benzinli olarak gelecek. Turbolu modeller, çift kavramalı Getrag dedikleri 7 ileri DCT bir şanzımanla gelecek arkadaşlar ve gayet de atak olacağını düşünüyorum. Sitesinin görüntülerini de koyacağım. Gayet güzel bir site yapmışlar. Chery'nin ana sayfasına girdiğiniz zaman tiggo 7 Pro, tiggo 8 Pro ve omoda 5 modellerini görebiliyorsunuz zaten.
Tiggo 7 Pro, Tiggo 8'e göre biraz daha ufak ama gerçekten o da çok güzel bir model. Sitenin sağ üst köşesinde modeller var ve modellere tıkladığınız zaman Tiggo 7 Pro, tiggo 8 Pro diye gözüküyor zaten. Orada renk seçeneğini, içini, dışını, tüm özelliklerini görebiliyorsunuz. 360 kamera falan da koymuşlar. Tiggo 7'ye baktığımız zaman biraz daha böyle keskin tasarımları var ve teknolojik olarak da bayağı donanımlı arabalar arkadaşlar. Siteyi zaten göz gezdirirseniz göreceksiniz. İşte LED matrix farlar, panoramik cam tavan var, otomatik şanzımanla geliyor zaten. Deri koltuklar, alaşımlı jantlar falan çok hoşuma gitti benim. Tiggo 7 Pro güzel, hatta vites topuzu falan Volvo'nun modellerine benzettim. O kristal vites tutma yerleri var Volvo'ların, bilirsiniz. Onlara gerçekten benzettim. XC90'ların o iç kabinindeki o vites topuzuna benziyor. Ekranın multimedyası falan da gayet güzel. İç yaşam alanı falan çok hoşuma gitti. Dingil mesafesi 2670 mm ve uzunluğu da 4500 mm olduğu söyleniyor sitede arkadaşlar. Ve 1.6 TGDI motoruyla birlikte geleceği söyleniyor. Zaten hemen sitenin ana ekranında bu gözüküyor arkadaşlar. T8 Pro'ya da bakabiliyoruz zaten. Onun da gene renk seçenekleri var. O biraz daha büyük T7 Pro'ya göre. Biraz daha böyle Volvo XC90'ı, Audi'nin Q modellerini falan biraz daha anımsatıyor. Biraz benzerlik var. Özellikle farları falan, o LED matrix farları falan çok hoşuma gitti benim. Bence ülkemizde bayağı bir alıcı bulacak modeller. Arka koltuklar, ön koltuklar, sitede taba koltukları göstermişler. Taba rengi de yakışmış. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Bagaj hacminin 1179 litre olduğu ve arka koltukların yatırılması durumunda hacmin 2101 litreye kadar çıkabileceği söyleniyor. Sınıfının gayet üstünde gözüküyor arkadaşlar bu değerler. Teknolojik olarak da kör nokta uyarı sistemi, adaptif cruise kontrol, çarpışma önleyici gibi birçok teknolojik donanım var araçlarda. Güvenlik olarak da 6 adet hava yastığı, işte ön yolcu, yan direkler, arkalara kadar giden hava yastıkları var. Size de zaten bunun görüntüsünü de göstereceğim size. Oradan da bakabilirsiniz. Ama benim en çok hoşuma giden model omoda 5 oldu arkadaşlar. Gerçekten hem tasarım olarak hem de donanım olarak çok güzel bir otomobile benziyor. SUV tarzında 1.6 TGD olarak 4400 mm uzunluk ve 2630 mm'lik dingil mesafesine sahip olduğu söyleniyor. Çift renkli olarak tercih edebileceksiniz bu aracı da. Alaşımlı jantları falan, değişik değişik jant modelleri var. Değişik değişik renk modelleri var. Her renkte alabileceksiniz. Ülkemize gelen modellerde kaç tane renk var? Renk skalasında kaçar tane emeğe koymuşlar bilinmiyor ama bunu geldiği zaman daha detaylı olarak göreceğiz arkadaşlar. Özellikle Omoda 5'in ön ızgarasına baktığımız zaman böyle elmas desenleri görüyoruz ızgarada. Tek parça elmas halinde böyle keskin bir ön yüze sahip. Cherry bu ön panjura şehir şövalyesi adını vermiş. Gerçekten baktığınız zaman böyle agresif bir duruşu var. Ön farları biraz daha böyle ince geliyor. İnce böyle ön panjurla birlikte ön çıtayı tamamlamış. Arkaya doğru keskin hatları var. Benim çok hoşuma gitti. 18 inçlik spor jantları var. İki farklı seçenekle, hatta 3 farklı seçenekle alabiliyorsunuz. Teknolojik ve fütüristik, zevkli, donanımlı böyle dinamik bir araç yapmışlar. Ve arkadan böyle bir crossover tarzı bir inişi var. Ben arka stoplarını, ön farlarını, arka stoplarını gerçekten çok beğendim bu aracın. Bunda da yine acil frenleme sistemi, akıllı far kontrolü, kör nokta uyarı, çarpışma önleyici gibi birçok teknik özellik de var arkadaşlar.
Yani baktığımız zaman güzel de bir site yapmışlar. cherrytr.com diye sitesi var ve buradan site üzerinden satın alma kısmı eklemişler arkadaşlar. Siteye girdiğimiz zaman yukarıda bizimle iletişime geçin bölümü var. Buraya tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran geliyor. İşte şehir, isim, telefon hakkında diye. Yukarıda bakın iş, satın alma, servis desteği ve web sitesi var. Burada satın almaya tıkladığınız zaman aşağıda bilgilere şehir kısmını, isim kısmını, telefon, e-mail gibi bilgileri dolduruyorsunuz. 3 tane seçenek çıkıyor arkadaşlar. Tiggo 8 Pro, tiggo 7 Pro ve omoda 5. Hangisini istiyorsanız bunu seçiyorsunuz ve daha sonra mesajınızı yazıyorsunuz. İşte ben bu aracı satın almak istiyorum, şu şu özelliklerde diye bunu belirtiyorsunuz ve göndere tıklıyorsunuz. Sizinle hemen iletişime geçecekler arkadaşlar ve sizi sıraya alacaklar. Site üzerinden çok kolay bir şekilde ön sipariş verebileceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani baktığımız zaman gerçekten güzel modeller ülkemize girdiği zaman bence SUV piyasasına bayağı bir etkisi olacak. Hem donanım olarak hem dış görünüş olarak gerçekten bizim vatandaşlarımızın tercih edeceği modellere benziyor arkadaşlar. Ben bu araçların bayağı bir satılacağını ve ikinci geminin de yola çıkacağını tahmin ediyorum. Araçlar gayet güzel. Siteye siz de girip bir göz gezdirebilir, modellere bakabilirsiniz. Gemi şu an yola çıkmış. En az 4000 adet geldiği söyleniyor. Bizim ülkemizde Derince Limanı'na ne kadar indirileceği henüz belli değil ama ben ülkemize bayağı bir modelin geleceğini düşünüyorum. Bilginiz olsun. Bu konuyla alakalı takip edeceğim. Cherry markasının ne kadar araç getirdiğini, ne zaman satışa sunulacağını, daha detaylı bilgilerini, fiyat bilgisini falan takip ettiğim zaman size video yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Modelleri nasıl buldunuz? Beğendiyseniz siz de videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Geminin yola çıktığını duyduğumda bir video yapmak istedim arkadaşlar. Bununla alakalı soru ve görüşleriniz olursa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.